Ticarette hedef kârdır. Mutlaka kâr için ticaret yapılır. Ancak ticaret iki yönlüdür. Yazı tura atmak gibidir. Kâr etmek istersin, zarar edebilirsin. Buna dayanabilmek önemli olan. Ben hayal edemeyeceğim yere geldim. Tabii ki her şey çalışkan olmanın, doğru analiz etmenin, doğru kararlar almanın neticesi başarı. Zorluklarla büyüyen başarılı oluyor. İsmet Koçak, Ankara Şereflikoçhisar'da doğdum. 1954 yılında İlkokulu Şereflikoçhisar'da bitirdim. Okulda okurken bile babamın dükkanına gidip geliyordum. Babamın yemeğini götürürdüm. Yemeklerini işte taşırdım, öğlen yemeklerini falan. Mesela sabah okula giderdik, öğlenden sonra dükkana giderdik. Çünkü babamız variyetliydi, yani kuyumcuydu kasabanın. Ankara Şereflikoçhisar'ın ilk kuyumcusuydu. Ve 1958 yılında açmıştı kuyumculuğu. Babam bırakmazdı beni. Hep dükkanın içinde bulundururdu. İşte müşteri ilişkilerini, ne bileyim bir şey almak, vermek veya işte paket yapmak, işte gidip müşteriye çay söylemek falan. Böyle bir şeyi görevimiz vardı bizim. Ortaokulu yine Şereflikoçhisar'da devam edip öğretmen okuluna 1968 yılında gittik. Oradan 71 yılında mezun oldum. 17,5 yaşında ben öğretmen oldum. 18 yaşını bitiremeyen insanlar biliyorsun reşit olamıyor. Ve beni tayin etmediler. Ben mahkemeye müracaatla kazayı rüşt kararı alarak reşit oldum. Ondan sonra kura çekip öğretmenlik yapabildim. 3 sene Sivas'ta İmranlı ilçesinin bir köyünde, Kızıldağ'ın dibinde, Karataş diye bir köyde öğretmenlik yaptım. İlk tayinimde Sivas İmranlı'da gittim İlköğretim Müdürü'nün odasında. İlköğretim Müdürü hem de maaşları ödeyen mutemet. 2 ay birikmiş param varmış. Birikmiş para verdi. Para da 50'lik. 850 lira maaş alıyorum. 2 aylık maaş. 1700 lira para 50'lik ama. Parayı hoca geldi, imzalattı. Parayı verdi. Ben parayı saymışım. İlköğretim müdürü baktı. Dedi ki sen dedi bankada falan baban veznedar mı? Babam bankacı mı falan? Yok dedi. Babam kuyumcu dedim. Nereden anladın? Parayı dedi sayışından. O parayı aldım. Anneme bir elbise aldım. İlk para kazancım o. Kısa olmasına rağmen bir savcılığım var. Çok uzun değildi ama şerefli bir vazife tabii ki savcılık, hakimlik. Ama ticaret o kadar çok zor ki satın almak, aldığım malı satmak, personeli yerleştirmek, personeli motive etmek, personeli pazarlamaya hazırlamak. Ticarette en önemli şeylerden birisi borcu ödemek, alacağını alabilmek ve satabilmek çok zor. Bunun her türlü satışıyla ilgili ne lazım geliyorsa reklamıdır, pazarlamasıdır, ayağı hizmettir, ürünlerin temizliğidir, ürünlerin kalitesinin seçilmesidir. Bunlar zor işler. Yani hayatta en zor şey ben ticareti gördüm. Çünkü aşırı sorumluluğu var. Bir de parayı yönetmek. Yani parayı yönetmek en zor şey. O kazancını muhafaza etmek, alacak borç dengesini çok iyi ayarlayabilmek. Ben hep borçtan korktum. Namuslu insanın, dürüst insanın, iyi bir tacirin borcu onun gerçeğidir. Borcu mutlak ödeyecektir. Çaresi yok.
Ama alacağı sanaldır. Alacağı ya alınır ya almaz. Ataların bir sözü vardır. Alacakla borç ödenmez derler. Ona göre borçlanacaksın. Mahcup olmayacaksın. Piyasada en önemli şeylerden biri. Babam yaşlanmıştı, belli bir yaşa gelmişti. Bir gün beni aradı, dedi artık ben yaşlandım. Yani bu işi yapmak bana zor geliyor. Bu dükkanı dedi senin çalıştırabileceğini, bu dükkanı senin yürütebileceğini biliyorum dedi. Biz 8 kardeştik ama küçüklükten bu tarafa hani dükkanın içinde ben olduğum için babamın tercihi öyle oldu. Diğerleri zaten herkes okuyordu. Hepsi tahsilliydi, yüksek tahsilliydi hepsi. İstifa ettim. Savcılıkta 79'un Ağustos ayları veya Eylül ayları gibiydi. Dedi ki ben artık gelmeyeceğim. Artık sen bu işi yürütürsün dedi bana. Bana teslim ettikten sonra bana söylediği söz, oğlum sen benden bu işi daha iyi yaparsın demişti. Çünkü sen tahsillisin, sen daha öngörülüsün, çalışkansın, dürüstsün. Sen benden daha iyi yaparsın. Bu mesleği senin yürüteceğine inanıyorum demişti. İyi peki baba dedik, öyle başladık kuyumcuda. Yavaş yavaş parayı da kazandık, biraz sermayemiz de arttı. Ya nerelerde bu iş yapılabilir? Bir gün Ankara'dan bir dükkan tuttuk biz. Sabah oldu. Ya dedim bir de babamıza danışalım. Danıştık. Dedi ki baba Ankara'da bir dükkan açacağız dedi. Dedi ki bana oğlum dedi Ankara memur şehri. Benim size tavsiyem İstanbul'da açın dedi. İstanbul dünya şehri dedi. Burayı dedi düşünün dedi, ona göre dedi kararınızı verin. Şimdi biz şaşırdık tabii biraderle. Neticesinde haklı dedik. Bir taşra şehrinden bir İstanbul'da ticaret yapmak hayalin ötesinde bir şey. Tamam babamız haklı. Demek ki bunun menbaı, menşei İstanbul, İstanbul'un da göbeği kapalı çarşı. İstanbul'a geldik, 8 metre yer tuttuk. Dükkanı açtık. 14 ayar toptan üzerine açmıştık ilk dükkanı Çuhacan'da. Bir sene, 1,5 sene sonra 22 ayar toptan bilezik satmaya başladık. Hep 8 metre bizim kaderimiz. Babamın dükkanı da 8 metreydi. İkinci dükkan yine 8 metrekareydi. Üçüncü bir dükkan kiralayacağım. Adam da biraz zor adam diyorlar. O zaman da eskiden kiralar da altınla bayağı bir de para tutuyor. Bizde bir atölyeci vardı Sait diye. Bu Sait kapalı çarşıda herkese takılırdı böyle. Boyacıya, seyyar satıcıya, esnafa takılır böyle bir bitirim bir şey vardı. Böyle davranışları vardı. Bir gün bir akşam üzeri kapalı çarşıdaki o dükkanımızdan birinde dedi ki abi dedi seni çok düşünceli görüyorum dedi. Dedim ya Sait şu karşıdaki dükkan var ya dedi, bunu dedim kiralamak istiyorum. Yani o adam biraz zor dedi almak dedi ondan kiralamak falan. Ama dedi sana bir şey söyleyeyim abi dedi. Bizim küçük dükkanda da küçücük şöyle bir dört taşlı kristal gibi şey vardı, avize vardı. Bana dedi ki abi dedi Fırsat dedi, ışığın kristalde yansıması gibidir dedi. Tuttun tuttun, tutamadın kaçırırsın dedi. Bizim Said'den filozof gibi bir şey, cümle, anladın mı? Bir söz. Ulan dedim Sait ya <laughs> sen benim şeyimi değiştirdin ya. Ve ondan sonra ısrar ettim, aldım tabii o dükkanı tuttuk yani. Ha, demek ki fırsat doğduğunda zamanında hani o fırsatı yakala tutmak. Üçüncü dükkan oldu 90-91 yıllarında. O da 8 metrekare. Hep 8 metrekare dükkanlarla yürüdük. Çuhacıyan'ın altında 94 yılında bizim mağazamız kadar büyük mağaza yoktu. Tam mağazayı büyütmek işi artırdı. Türkiye'ye mal sattığımız gibi biz yavaş yavaş Avrupa'daki Bulgaristan gibi, Romanya gibi, Makedonya gibi bu ülkelere yavaş yavaş ziyarete gittik biz. Onlardan bize müşteriler gelmeye başladılar. Baktık alıyorlar mal. Dedik ki ya onlar buraya geliyor alıyorlar. Bir de biz oraya gidelim bakalım ne var ne yok. O bölgelere mal satmaya başladık. Mesela ilk ihracatımız bizim Bulgaristan'da, sonra Romanya'da, daha sonra işte Makedonya'da, Polonya'da, yani hep Balkan ülkelerinde çok mal sattık. İhracata başladık. Size şunu söyleyeyim, ben hayal edemeyeceğim yere geldim. Hayal edemeyeceğim yere. Tabii ki her şey çalışkan olmanın, doğru düşünmenin, doğru analiz etmenin, doğru kararlar almanın ve doğru kararları da doğru uygulamanın, zamanında ve doğru uygulamanın neticesi başarı. O zaman ben bunu hayal edemezdim. Böyle bir hayalim yoktu. Kırılma anlarımız Kadıköy'de bir gün pazar günü biraderle beraber böyle eskici pazarları vardır biliyorsunuz İstanbul'da. Eskici pazarının birinde Kadıköy'de gezerken eski bir Alman kataloğu bulduk. Alman kataloğu yani kuyum, yüzük, küpe. Görünce şaşırdık, dedik ya altın kataloğu olmuş. Altının kataloğu var. Şaşırdık, aldık onu. Sayfalarına baktık ama o kadar hoşumuza gitti ki o. Ya o kadar hoşumuza gitti ki ya bak neler yapılmış falan diye. Dedik ya bundan biz yapalım. Aldık geldik. Dedik ya bundan bir 8 sayfalık küçük A4'ün yarısı kadar bir şeyi 8 sayfalık bir şey yaptık. Bastırdık. Bunu Türkiye'nin her yerine dağıttık. Çok çok fark etti. Çok fark etti o. Yani artık herkes yavaş yavaş işte yeni dükkan açılmış geliyor. Toptan bilezik işimiz var. 14 ayar işimiz var. Çok faydasını gördük tabii ki. Bizim belli dönemlerde bazı radikal kararlarımız var. 90-91 yılı mesela biz Türk Standartları Enstitüsü'nün kuyumda TS damgası kullandık. Bu TS damgası kullanmak Türkiye'de yoktu. İlk ben müracaat etmiştim TS Başkanlığı'na ve ilk altında TSE damgalı bilezikler üretmeye başladık. Burada da hedef şuydu: ürettiğimiz malları aynı ayardan geri alabilmek. Diyelim ki bizim 22 ayar ürünümüz 916 ise 916'dan geri almak veya 585 üretiyorsak 585 geri almak. Bunu TS damgalı yaptık. Bu piyasada çok büyük bir etki yaptı. Artık Koçak'ın biraz daha büyüme hedeflerine göre yere ihtiyacı olduğunu anladık. 1997 yılında bir reklam kampanyası yapmıştık o dönem. O da tabii bir etki yaptı. Çünkü 97 yılına kadar altın reklamı yapılmamıştı. Artık Koçak yavaş yavaş büyüdü ve imalata başlaması gerektiğini anladık. Ve o zamana kadar yalnız bilezik üretiyorduk 22 ayar. Daha sonra da hem 14 ayar üretmeye başladık. Artık reklamın gerekliliğini anladık. Çünkü Koçak büyüyor. Koçak'ı belli bir yere getireceğiz. Bir hedeflerimiz var. İşte o kırılmalardan biri de 2006 yılındaydı. Binbir Gece diye bir şeye, diziye sponsor olduk. 2,5 sene o dizinin başlangıcından bitişine kadar aralıksız sponsorluk yaptı. Tap yaptı. Bayağı reyting aldı. Onun da markanın, ismin ve tanınmasına çok büyük katkısı oldu. O zaman da AVM'ler yeni yeni çoğalıyor Türkiye'de. Mesela ilk AVM'yi şu anda çekimde bulunduğumuz AVM'yi 2007 yılında tutmuştuk ve açmıştık. Şu anda 50'den fazla mağazamız var. Hala da yürüyoruz. 2007 yılında konsept mağazaları açınca bizde pırlanta ürün yoktu. Dedik ki ya bu pırlanta ürünü nasıl tedarik edeceğiz, nasıl yapacağız? Ben pırlantadan çok anlamıyordum. AVM'lerde açılan konsept mağazalar pırlanta satışında daha güvenilir algı yarattı. Hemen dedik ki biz artık pırlanta üretimine de başlamamız lazım. Ve hanıma dedim ki ya sen de hani şu pırlanta işine bir gel bakalım. Bizim bir sürü işimiz var, ihracatımız var, yerli piyasada işimiz var, 22 ayar işimiz var, bir sürü işimiz var. Buraya gel, başlayalım. Böyle yavaş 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 pırlanta üretimine de başladık. Şule Hanım da ağırlığını koydu. Şimdi hala o üretimin başında ve satımın başında. Bayilik sisteminde, franchise sisteminde onlara bir tek şey söylüyoruz. Bizim ürünümüzü alıp satacaksınız. Bizim ürettiğimiz ürünler neyse, pırlantaysa pırlanta, 14 ayarsa 14 ayar ürünlerini bunları alıp satacaksınız. Ve bizim kiraladığımız yerlerde de işte AVM'lerde olur, başka yerlerde olur. Başka yerlerde kendileri kiralarsa da talep ettikleri takdirde biz onlara Koçak'ın her türlü imkanını sunuyoruz. Yani isim imkanını sunuyoruz, ürün imkanını sermaye olarak da destekliyoruz. Ve böylece onlar Koçak'tan hani aldığı malları daha rahatlıkla, daha güzel konsept mağazalarında satıyorlar, kâr ediyorlar. Biz de mağaza sayımızı artırdıkça üstüne katarak büyütüyoruz. Ticarette hedef kârdır. Mutlaka kâr için ticaret yapılır. Ancak ticaret iki yönlüdür. Yazı tura atmak gibidir. Kâr etmek istersin, zarar edebilirsin. Buna dayanabilmek önemli olan. Ticarette zarar da var, kâr da var. Hedef kâr. Nasıl futbolda gol atarsan, puan alırsan, ticarette de kâr etmek zorundasın. Ama bu nedir? Bu hakkıyla kâr. Kâr helaldir ama ihtikar haramdır. Yani hakkından fazla karlılık veya fırsatçılık düşünerek bir malı pazarlamak veya onu hakkından fazla üzerine koyarak satmak haramdır. Ya ticaret felsefemiz bizim budur. Zorluklarla büyüyen başarılı oluyor. Zorluklarla büyüyen.
Hayatı hisseden insanlar ancak başarılı olabiliyor. Hocam da Sefaköy'de çocukları çok büyük kuyumculuk yapıyorlar.
Karadeniz kuyumcusu.
Epey bir dükkanları var. Sağ olsun hocam her zaman bizi gelirdi hocam.
30 sene Koçak'la beraber çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Gurur duyuyoruz.
<laughs> Sağ olun hocam.
Memnunuz. Esnaf hüviyetleriyle, kültürleriyle, insani değerleriyle gurur duyuyoruz.
Evet. Hocam sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yeni nesil çabuk yoruluyor, çabuk vazgeçiyor, kırılıyor. Olumsuzluktan çabuk etkileniyor. Hayat her zaman olumlu olmuyor. Olumsuzluklarla da mutlaka karşılaşıyor. İleriye dönük vizyonu olan nesiller yetişiyor, var. Ama daha çalışkan olmaları lazım. Takıldığında pes etmemeleri lazım. Yürürken bile takılırsın, düşersin. Ama geri kalkıp yürümeyi bilmek lazım.